Hepinize merhaba çocuklar. Ee, şimdi ağırlık merkezi ile ilgili parça çıkarma sorularından bahsedeceğim. Ee, iki tip soru sorulabilir. Hatta üç tip. Hepsine değineceğim. Ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim size. Şimdi birincisi şu, dengenin bozulmaması için diye sorarlarsa. Hani bir levha var, eşit bölmeli. Asmışlar bunu. Ee, şekildeki gibi dengede tabii türdeş bir levha. Şu mesela harflendirdiğim bazı kare parçalar var. Bunlardan herhangi biri veya ikisi veya üçü çıkartıldığı takdirde dengenin bozulmaması için numaralandırılmış parçalardan hangisi veya hangileri çıkarılmalıdır denirse neye bakılmalıdır? Şimdi dengenin bozulmaması için dediği zaman sizden ağırlık merkezinin yerinin değişmemesini istemiyor. Şimdi tabii ki tek bir iple astığınızda ağırlık merkezi nerededir? İpin olduğu yerdedir. Siz parçaları çıkarttığınızda yine ipin olduğu düşeyde olacak. Fakat bakın tam şurada iken mesela birazdan ağırlık merkezi yukarı veya aşağı hareket edebilir. O önemli değil. Yeter ki levha bu tarafa veya diğer tarafa, sola veya sağa dönmesin. E dönmesin diyorsak torka bakacağız demektir. Şimdi bakın mesela tek tek yapalım. Yalnız L çıkarılırsa dedi bize. Şimdi her parçanın ağırlığını P diyelim, tamam mı? Ee, bir kare kenarına da hani buçuklarla uğraşmamak için iki birim, kendimiz diyoruz bunu. Soruda size herhangi bir şey vermezler. Eşit karelerden oluşan derler. iki birim diyelim. Şimdi öyleyse bu durumda sen L'nin ağırlığı P ya, hani P olarak kabul ettik ya. Bunu çıkarttığın zaman ipin solundan, yani şu bölgeden ne kadar ağırlık değil, ne kadar tork azaltmış oluyorsun ona bak. E ben ipe olan uzaklığına bakıyorum değil mi? Şu levhanın kütle merkezinin. E ben iki birim demiştim bir tane kare kenarına. Şurası da bir birim olduğu için demek ki uzaklığı ne kabul edeceğim? üç kabul edeceğim. Yani ipin sol tarafından P çarpı üç kadarlık tork azalıyor. Öyleyse diğer taraftan da ne azaltmalıyım? Aynı şekilde P çarpı üç kadarlık tork azaltmalıyım. Bunu sağlayan kimi görüyorum? iki numaralı şeyi, kare parçayı görüyorum. Çünkü bakın bunun ağırlığı da P kadar. E, ağırlık merkezinin ipe olan uzaklığı da üç birim. Dolayısıyla kimi çıkartmalıymışım? iki. Çıkarılabilir.
Peki. Başka herhangi biri sağlar mı? Hayır. Yani birin uzaklığı bakın bir birim. üçün uzaklığı iki, dört, bir daha beş birim. Bununki yedi birim. İşte böyle durumlarda artık siz her kare kenarına iki derseniz, yani iki kabul ederseniz bir kolay bağıntı var. Yani bağıntı değil de bir yöntem var. Şurayı bir, yani buradan parça çıkarırsanız bir P'lik tork azaltmış oluyorsunuz. Buradan bir parça çıkarırsanız üç P'lik tork azaltmış oluyorsunuz. Mesela bunu çıkarırsak iki, dört çarpı bir, şey artı bir daha beş birim oluyor değil mi? P çarpı beş. Dolayısıyla beş birimlik tork azaltmış oluyorsunuz. Bunu çıkarırsanız iki, dört, altı, bir daha yedi. Hani bunu hocalarınız söylemiştir. Aynı şey tabii ki bir, üç, beş, yedi, dokuz diye gider bu eğer levha daha büyük olsaydı. Bu taraf için de geçerli. Şimdi böyle olunca daha kolay. Bakın K ve L birlikte çıkarılırsa. Şimdi L'yi çıkarttığımda ne kadarlık tork azaltıyorum? üç P'lik. K'yi çıkarttığımda beş. O zaman toplayın beş, üç daha sekiz çarpı P kadarlık ne azaltıyorum? Sol taraftan tork. Öyleyse diğer taraftan da sekiz çarpı P kadarlık tork azaltmam lazım. Hemen bakıyorum. Bunu kimler sağlayabilir? Tek bir tane yok değil mi? Burada sekiz yazan bir şey yok. Ama üç ile beşin toplamı ne yapar çocuklar? sekiz P. O zaman iki ve üç numaralı parçaları ne yapabilirim? Çıkartabilirim. Veya bakın başka sekizi nasıl elde edersiniz? bir ile yedinin toplamı da sekiz. Yani bir numaralı parçayla dört numaralı parçayı çıkarttığında P kadarlık tork artı yedi P de buradan toplam sekiz P'lik torku ne yapmış oluyorsun? Yine azaltmış oluyorsun. Yani bu veya bu. Anlaştık mı? K, L, M ve birlikte çıkarılırsa hemen bakalım. K ve L zaten beş, üç daha sekiz. E, M'yi de çıkarınca bir P'lik tork da M'den dolayı azaldı. Yani dokuz çarpı P'lik bir ne var? Sol tarafta azalma var. O zaman sağda da bunu elde etmeniz için bakın bunları yedi ile biri topladım sekiz yaptı. dokuzu elde edemiyorum. O zaman ikili olarak sağlayamıyorsak şöyle bakıyoruz. beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz. Ha demek ki ben şu sütundan bir tane, bu sütundan bir tane, bu sütundan da bir tane parça çıkartmalıyım. Bunu sağlayan bir, iki ve üç var. Anlaşıldı mı? bir, iki ve üç birlikte çıkarılması gereken parçalardır. Tabii ki şunu da uyarayım size. Yani bu ikiyi burada değil de şurada da vermiş olabilir. Fark eder mi? Hayır, fark etmez. Ağırlık merkezinin yerini tartışmıyoruz. Tork dengesini sağlamaya çalışıyoruz.
K ve M birlikte çıkartılırsa K'yi çıkarttığında sol tarafta beş P'lik tork azalıyor. M'den dolayı da bir P, toplayın altı P'lik tork azalıyor. Bakın ağırlık değil, tork azalıyor. O zaman altıyı bu tarafta yakalamaya çalışalım. Kimle kim altı yapıyor? beş artı bir altı yapıyor. O zaman bir nolu bölgede bir numaralı levha var, şey var, kare levha var. beş de üçe denk geliyor. Yani kimle kimi çıkartmam gerekiyormuş? bir ve üçü. Tamam. E, denge bozulmasını isterse buna dikkat ediyorsunuz. Ama şimdi parça çıkarttığımızda kütle merkezinin ne tarafa kaydığını sorarlarsa, böyle sorular var, görmüşsünüzdür. Şimdi ben size önce şu basit olanla bir olayı izah edeceğim. <clears throat> Şimdi bakın, şu kare türdeş levhanın kütle merkezi zaten nerededir? O noktasındadır. Taralı parçayı kesip attınız diyelim ki. Hadi şimdi kalanlara iyi bakın. Şu ikisinin, bakın karşılıklı baklavaların ağırlık merkezi gene O'da mıdır? Evet. Tek kalan şu parçanın ağırlık merkezi de şöyle köşegenleri çizersek, köşegenlerin kesiştiği yerde midir? Evet. İşlem yapmayacağım. Tabii buraya iki P, buraya P yazıyoruz. İşte şu aradadır. Ağırlık merkezi iki P'ye yakındır diyoruz. Gerek yok. Şu anda kütle merkeziniz buraya mı kaymış oldu? Ha, demek ki şöyle ok koyalım. Bu yönde bir kayma gerçekleşti. Ne zaman? Sen bunu çıkarınca. Anlaştık mı? Şimdi buna bakalım. Sonucu söyleyeceğim en son. Şimdi şu iki parçayı görüyorsunuz. Bu ikisinin kütle merkezi burada değil mi? Tamam, onu unutmayın. Şimdi kalanlara bakalım. Onlar gitti. Onları unutabilirsiniz. Kalan, bakın şu sekiz tane parçayı görüyor musunuz? sekiz parçanın kütle merkezi burada. Hani sekiz P'lik bir şey var orada. Ağırlık var. Peki şu beyazlar var ya yukarıdaki altı tane. Şimdi onlarınkini buluyorum. Bakın. Şu iki tane ile nokta nokta yaptığım şu iki tanenin kütle merkezinin yeri, hani şu orta noktaları birleştirirseniz tam şuraya mı denk gelir? Tamam. Peki boşta kalan şu birer tane iki beyazın ağırlık merkezi ya da kütle merkezi de mi buraya denk gelir? Evet. O zaman bu altı tane parçanın kütle merkezi tam buradadır değil mi çocuklar? altı ile sekizin tam ortası o şey, yani tam ortası derken bu ikisinin tam ortası O noktası. Burada olabilir mi? Hayır. Çünkü sekiz altıdan büyük. Kütle merkezi kime daha yakın olmak zorunda? sekiz P'ye. Yani burada levhanın ağırlık merkezi ya da kütle merkezi O noktasından nereye doğru kaymış? Y ekseninde eksi Y'ye doğru kaymış. Ne zaman? Şu iki parçayı çıkarttığınız zaman. Tamam. Geliyorum buna.
Tabii böyle uzun uzun yapmayacağız. Bir kerelik yapıyorum bakın. Şimdi şu iki parçanın, çıkarttığınız iki parçanın ağırlık merkezi tam şuraya x ekseni üzerine denk gelir. Tamam mıyız? Peki kalan parçaların kütle merkezinin yerini bulabilir miyim? Bakıyorum. Hmm. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Ee, evet. Size tarıyorum. Şu dördünü görüyor musunuz? Şu dörtlüyü. Diğer dörtlü de bu. Bu ikisinin kütle merkezi O'da mıdır? Tamam. Peki geçtik. Ondan sonra şu iki taneyi görüyor muyuz? Bu ikiliyle şu ikiliye bakın. Bunun burada, bunun burada. Birleştirdiğiniz zaman o da gene O noktasının üzerine denk gelir. Çünkü iki P, iki P tam ortası buraya denk geldi. Güzel. Kim kaldı boşta? Bakın şimdi size tarıyorum maviyle. Şu kutuyla şu. Zaten olay bu ikisinden kaynaklanıyor. Şimdi şu ikisinin kütle merkezini birleştirdiğiniz zaman şuraya denk gelir. Yani bakın çıkan kırmızıyla gösterdiğim parçaların kütle merkezine bakın. Ee, diğerlerinin kütle merkezi, yani diğerlerinin derken o diğer hani beyaz olup da taradığım parçalar oradaydı. Şu maviler de burada. E, sistemin kütle merkezi bu iki noktanın arasında. Ama sonuç olarak ne tarafa kaymış oluyor çocuklar? Eksi x'e doğru. O zaman bir sonuç söyleyebiliriz. Ee, çıkarılan parçanın kütle merkezini buluyorsunuz. Tamam mı? Sadece çıkarılanın. Ee, sistemin kütle merkezi o noktanın O'ya göre simetriği yönünde kayıyor. O nedir? İlk levhanın ilk kütle merkezidir. Bakın burada da çıkarttığınız bu iki parçanın kütle merkezinin O'ya göre simetriği ne taraftır? Alt taraftır. Öyle değil mi? Burada da şu kırmızı noktanın O noktasına göre simetriği ne taraftır? Sol taraftır. Mantığını anladınız mı? Yani çıkarttıklarınızın kütle merkezini buluyorsunuz. Ee, sistemin kütle merkezi o noktanın O'ya göre simetriği yönünde kayar diyorsunuz. Hadi bunu artık öyle yapalım. Daha kısa yoldan. Şimdi çıkarttığımız parçaların kütle merkezi burada bakın. Şimdi bu noktanın O'ya göre simetriğini alacağız. Dikkat edin. Tabi bu nokta şu bir birimlik kenarın tam ortasıdır, değil mi? Şöyle şu doğruyu devam ettirirsek, yani bunu tabi düzgünce çizerseniz simetrik, şunun simetrik noktası buraya denk geliyor. Levhanın ağırlık merkezi buradadır demiyorum. Önce bir simetriğini aldım, artık şu yönde gittiğini, yani ağırlık merkezinin bu tarafa kaydığını buluyorum. Bu da zaten sanırım ikiye bir diye şöyle düzgün çizilirse şöyle ikiye bir doğrultusundadır bu çizgi. Yani o doğrultuda kaymıştır diyoruz. Tamam mı?
Evet. Son olarak da kütle merkezinin yeri değişmesin derlerse. Ha, şimdi bakın bu farklı bir şey. Şimdi sen diyelim şu parçayı çıkarıyorsun ve kütle merkezinin yeri değişmesin. Yine O'da kalsın istiyorsun. Bunu bulmanız için yapılacak tek şey var. Çıkarttın. Toplam diyelim iki parça mı çıkartacaksın? İki parçanın kütle merkezi O'ya denk gelmeli. Şöyle ki, yani ben eğer bunu da çıkarırsam şu iki parçanın kütle merkezi O'da ya, o zaman bu demektir ki kalanların da kütle merkezi O'da. Yani bakın şu mavi ile şu mavinin neresidir? Burası. Sonra şu ikili ile, yani mavi ile taradığım şu ikilinin tam orta noktalarını birleştirdiğiniz zaman nereye denk geliyor yine? O'ya. Yani mavilerinki O'da. O zaman bu kırmızı ile siyahınki de nerede? O'da. Mantık neymiş? Sen kalanlara bakma, çok uzun sürer işin. Çıkarttığın parçaların kütle merkezi levhanın ilk kütle merkeziyle çakışıksa, yani oraya denk geliyorsa kalanların da kütle merkezi oradadır. Yani levhanın kütle merkezinin yeri değişmez bu durumda. Hadi şimdi buna bakalım. K ve L'yi çıkaralım. E, kütle merkezinin yerinin değişmemesi için K ve L ile birlikte neleri çıkarabiliriz? Soru bu. Şu K'nin ortası, L'nin ortası birleştirdiğiniz zaman ikisi de özdeş parçalar ya, tam orta nokta buraya mı denk geliyor? Şimdi bakın, öyleyse şu ikilinin kütle merkezi burada ya, iki P diyelim. Öyle iki parça çıkartacaksınız ki onların da ağırlığı iki P ve o iki P ile bu iki P'nin bileşkesinin yeri tam nereye denk gelsin istiyoruz biz? O noktasına. Peki o zaman tek tek yazmışım. bir ve sekiz demişim mesela. Olur mu? Hemen bakıyoruz. Şu ikisinin birleştirdiğiniz zaman kütle merkezi buraya mı denk gelir? iki P midir? Evet. iki P ile iki P'nin bileşkesi nerededir? O'dadır. Sağlıyor. Sağlayanları yazıyorum zaten. iki ve yedi. Bakın iki ile yediye bakın şimdi. E bunlar da öyle. Birleştirdiğiniz zaman yine buraya denk gelmiyor mu çocuklar? Yine sağlar. üç ve altı. üç ile altı birleştirdiğin zaman yine buraya denk geliyor. dört ile beş birleştirdiğin zaman yine buraya denk geliyor. Yani amacın senin şu ikisinin bileşkesinin tam O'ya denk gelmesi. Dolayısıyla hepsi de sağlar. Mantığını umarım anlamışsınızdır. Hepinize iyi günler.